Merhaba, hoş geldiniz mutfağıma. Şimdi tam zamanı iken kornişon turşusu tarifim var sizler için. Bolca yıkadım ve bir gece boyunca sirkeli suda beklettim. Sürekli de suyunu değiştirdim. E, kumlu ıspanak gibi biraz tozlu bir sebzedir. Bolca yıkamanız çok önemli. Çünkü suyunun şeffaf ve duru bir halde olabilmesi için. Kenarlarını bu şekilde güzelce temizledim ve kavanozların diplerine ve üstüne koymak için birkaç dilim limonu kesiyorum. Şimdi kavanozların taban kısmına birer tane ekliyorum ve salatalıkları böyle dik bir şekilde kavanozlarıma yerleştiriyorum. bir litrelik ve yarım litrelik kavanozlar kullandım. Hepsini aynı bu şekilde dolduruyorum. Bir yandan demlikte suyum kaynıyor. Ee, sıcak, bayağı sıcak bir su kullanacağız veya kaynar su da olabilir. Kütür kütür, çıtır çıtır harika bir kornişon salatası turşusu için. Yarım litrelik kavanozlar için iki büyük e, diş sarımsakları da şöyle doğruyorum ve kavanozlara aktarıyorum. bir litrelik olana biraz daha fazla sarımsak kullanıyorum. Ama bu tarifte çok fazla sarımsak kullanmayacağım ki salatalıklarının tadının üzerine çıkmasın diye. Sıkıştırarak bu şekilde tüm kavanozları sıkıca dolduruyorum. Çok fazla sarımsak kullanmadım ama dilimleyerek kullandım ki aromasını versin diye. Kavanozları güzelce yıkayıp kurulamanız önemli. Özellikle ağız kısımları ve e, kapaklarını kurulamanız çok önemli ki sızma yapmasın, turşularınız bozulmasın diye. Şimdi yarımlık kavanozlara bir çay kaşığı silme olacak şekilde toz şeker ilave ettim. Ve bir dolu çay kaşığı da limon tuzu ekliyorum. Ve yarım yemek kaşığı da turşu tuzunu ekliyorum. bir litrelik olana bir yemek kaşığı dolusu olacak şekilde turşu tuzu ilave ediyorum.
Kavanozların üst kısmına bir dilim daha limonları ekledim. Yarım litrelik kavanozlara çeyrek çay bardağı sirke ilave ediyorum. bir litrelik olana çeyrekten biraz fazla olacak kadar sirkeyi ekliyorum. Şimdi kaynar suyu şişelere aktarıyorum. Kavanozların üst kısmında bir parmak boşluk kalacak kadar kavanozları dolduruyorum. Kavanoz kapaklarını güzelce kuruladım. İki geri bir ileri sıkıca olacak şekilde vakumladım ve tuzunun şekerinin birbirine karışması için şöyle birkaç defa sallıyorum. Bütün kavanozları aynı şekilde yapıp ters çevirip koyuyorum. Gölgelik serin bir yerde bir gece beklettim. Sızdırma falan yoksa şişelerinizde gayet güzel turşunuz olacak demektir. Bu şekilde ters çeviriyorum ki sızma veya herhangi bir bozukluk olduğunu kontrol edebilmek için. Daha sonra ertesi gün kavanozlarımı düzelttim ve serin bir yerde muhafaza ederek kullanabilirsiniz. Dilerseniz buzdolabına da kaldırabilirsiniz uzun süre tutacaksanız. Ama gölge ve serin bir yerde aylarca muhafaza edebilirsiniz. üç gün sonra sizler için turşuları açtım ve gerçekten çok güzel çıtır çıtır bir kornişon turşusu. Deneyeceklere afiyet olsun. YouTube kanalıma abone olarak bildirim zilini açarsanız yeni tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Kütür kütür gerçekten çok güzel. Lezzeti de tadı da yerinde ve dediğim gibi çok iyi yıkadığım için, e, suyu da gayet berrak ve şeffaf, harika oldu. Kanalıma abone olarak yorum yapan, beğeni yapan tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Desteklerinizden dolayı hoşça kalın, sağlıkla kalın.